Alo anne.
Oğlum ben seni çok...
Ben seni sonra arayayım mı? Alo. Anneciğim ben seni sonra arayayım ben. Öptüm.
Muhittin. Bak bu çocukta bir hal var. Boyuna telefonlarımı kapatıyor. Bir de sen arasan.
Ee, alo hocam.
Alo Müfit Bey. Değerli vaktinizi çalmayacağım. O yüzden nasılsın faslını geçiyorum.
Ee, hay hay hocam buyurun.
Dün veli toplantısında gözlerimiz yine sizi aradı. Bugün teşrif etseniz diyorum.
Bu, e, yarın gelsem hocam.
Vallahi isterseniz hiç gelmeyin Müfit Bey. Bana bir şey yok. Ha, inanın hiçbir veliyle böyle konuşmuyorum. Hayır sizinle de konuşmayayım diyorum ama konuşturuyorsunuz yani.
Haklısınız hocam. E, haklısınız da hayatı bir mesele var. Yani nasıl derler? Hayat memat meselesi.
Yahu kızınızın okulundan daha değerli ne olabilir acaba?
Yani maalesef haberler kötü. Açıkçası geç kalmışız. Çok geç kalmışız.
N- ne için?
Her şey için, tedavi için. Pardon. Önemli de. Hı. Ne diyordum? Bunları söylemek benim için de kolay değil. Ama hastaların gerçekleri bilmesi gerektiğine inanıyorum. Tedavi için geç kalmışız. Ancak kalan süre içerisinde yaşam kalitesini arttırmak adına destek bir tedavi sürecine girebiliriz. Ayrıca psikolojik destek için de ben psikiyatri servisine sevk yazacağım.
Ya bir, bir dakika kafam durdu. Yani kalan süre derken?
Şimdi benzer tablolarda e, bir sene yaşayan vakalar var diyebilirim.
Ya siz ne, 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 ne diyorsunuz şimdi benim be, benim sadece Bir, bir sene ömrüm mü kaldı? Ne diyorsunuz?
E, tıbben bir süre vermem doğru olmaz.
Ya yani kes, kesin bir şey sö- söylemiyor, söyleyemiyor musun? Yani benim bir sene içinde e, ölüp ölmeyeceğim yani.
Müfit Bey, bakın ben önümdeki bu test sonuçlarına göre konuşuyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama ama ben ben kendimi çok çok iyi hissediyorum ki ben. Bir yanlışlık olamaz mı yani? Ya ne bileyim yani bu te, test sonuçları karışmış olamaz mı?
Maalesef. O dediğiniz ancak filmlerde olur.
Ya şu telefonu ya şu telefonu bırakıp şu kayıtlara bir bakar mısınız lütfen? Bak lütfen diyorum, lütfen.
Bakmama gerek yok ki. Hani testlerin karışmasına imkan yok.
Ya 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 na, na, ya benim hayatım söz konusu burada ya. Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Ya nasıl?
Çünkü bu testten o gün sadece bir tane yapıldı. O da sizinki. Yani kiminle nasıl karışsın ki?
Nasıl ya? Nasıl? Her filmin başı, ortası, sonu vardır. Ama hayat bir film değil. Bazen ortası olmuyor. Kız oğlana rastlamıyor, olaylar gelişmiyor. Film daha başlarken bitiyor.
Yani maalesef haberler kötü. Açıkçası pek sanmıyorum. Çok
Ruhum yerinde duruyordu da bedenim havalanıp gitmişti sanki. Ruh gibi dolaşıyordum. Artık benim için anlamını yitiren bu dünyada. Çocukken ağzımızdan çıkan sesler uzaya gider, orada bir gezegende toplanır sanırdım. Meğer o gezegen benim kafammış. Söylenmiş eski sözler kafamda bir bir çınlamaya başladı. Verilen sözler, ertelenen hayaller, ertelenen hayatlar hepsi kafamda çınlamaya başladı.
Anne, ben büyüyünce seni saraylarda yaşatacağım. Baba, ben büyüyünce çok büyük adam olacağım.
Hayatım bir gün çok zengin olacağım ve sana o pırlantayı alacağım. Göreceksin, inan bana, inan. Tamam hayatım, şu işi halledeyim, gideriz Paris'e. Şu işi halledeyim, söz. Tamam hayatım, hele biraz para biriktirelim, alırız istediğini. Tamam birader, tamam da böyle ayaküstü olmuyor. Bir gün uzun uzun oturalım. Hadi görüşürüz. Pardon e, müdür hanım, ne oldu bizim zam işi? Yine seneye mi kal? Ha, seneye. Tamam bekleriz. Tamam hayatım, şu borçları ödeyelim, alacağız onu. Tamam bir tanem. Bir ara halledeceğim onu ben sana. Tamam baba, araşalım. Daha vaktimiz var ya. Ya zamana bırakmak lazım bazı şeyleri. Bu sene de böyle olsun, seneye hallederiz.
Ya çalışmaktan yaşamaya vakit mi kaldı ya?
Tamam. Aa, hayatım, bir kızın okulu bitsin, hallederiz.
Ölüm adildir diyor bir acem şairi. Aynı haşmetle vurur şahı fakiri. Oysa ölümün adil olabilmesi için hayatın adil olması lazım.